Harika bir pazar günü. Geçtiğimiz haftalarda Bartın'da ve bölgede metrelerce kar haberi yapıyorken harika bir günde harika bir konuğumuz var. Türkiye'nin tanıdığı, dünyanın tanıdığı işte Hakan Bey şu anda <laughs> yanımızda. Hakan Peker.
Evet.
Hakan abi, Amasra'mıza hoş geldin.
Hoş bulduk. Hakikaten çok güzel bir yer. İyi ki geldim. Hava çok güzel bugün. Ben aslında Safranbolu'ya geldim. Oradan Bartın'a geçtik. Oradan buraya geçtik. Burada da sağ olsun işte buraya geldik. Çünkü burası hakikaten Mustafa amcanın yeri çok güzel bir yer. Burayı tavsiye ettiler. Bir de buraya rezervasyon yaptık. Sağ olsun sahibi de arkadaşımız, kardeşimiz bizi en iyi şekilde ağırladı.
Ne mutlu, ne mutlu, ne mutlu efendim.
Ondan sonra şimdi buradayız. Süper. Her şey yolunda. Güzel lezzetlerinden tattık. Gayet güzel. Arkadaşlara sohbet ettik.
Amasra'ya ilk kez mi geliyorsunuz?
Amasra'ya yok, ilk kez gelmiyorum ama buraya ilk kez geliyorum. Bir de bu kadar keyifli bir zaman geçirmedim. Çünkü bir kere bayramda geldim.
Evet.
O tepeden aşağı inemedim. Arabayı yukarı bırakıp <laughs> yürüyerek indiğimi hatırlıyorum. O bayramda bir kere denk gelmişti. O yüzden de hani bugün çok keyifliydi. Yani bugün ilk defa tadını aldım Amasra'nın yani. O yüzden.
Yani bu demek oluyor ki bizim bu otopark sorununu kısa sürede çözmemiz gerekiyor.
<laughs>
<laughs>
Bayramlar.
Buradan da hemen ama değil mi politikacılara böyle evet şey yapmamız lazım.
Aynen.
Bayram zamanları genelde otoparklarımız.
Evet ama şey var ya, çok da doğal ama yani bayram bütün Ankara, İstanbul, bütün plakalı arabalar buradaydı.
Evet.
O yüzden çok doğal yani, çok kalabalıktı. O zaman da çok güzel bir havaydı yine.
Aynen.
Bayram yaza gelmişti. Ama bugün bayağı tadını çıkarttım yani bu işin.
Bir de sezon itibariyle balığın da tam güzel zamanı şimdi.
Evet, balığın da çok güzel. Bana çok güzel bir hamsi ızgara yaptılar. Yani korkunç güzeldi ve bayıldım hakikaten, ustaların da eline sağlık.
Sadece bu lezzet için bile Amasra'ya gelinebilir mi?
Gelir gelir. Ben bundan sonra buradayım.
Ne mutlu.
Ben burada evet.
Size buradan bir daire bakalım biz.
Daire olmasa da ama yok. En azından hani ne derler o?
Hakan Peker her ay burada diyebilir miyiz?
Her ay diyemeyiz ama şöyle söyleyeyim. Bu tarafa geçtiğim zaman ki Batıkale'de ben çok sık geçiyorum.
Evet.
Safranbolu annem çünkü benim ailem yani tabii Eflanli.
Aa, öyle mi?
O yüzden ben orada yaşıyorum sayılır yani bir anlamda. Bu anlamda sık geliyorum. Şimdi oraya çok sık geldiğim için o zaman buraya da çok sık geleceğim demektir.
Çok güzel. Bir ayağınız burada. Evet. Tabii ki. Tabii ki.
Bu bazen bir ay olur. Bazen 15 günde bir olur. Bazen 2 ayda bir olur. Ama sık da olabilir yani.
O zaman şunu biz söyleyebiliriz. Mete Bey'in tabii ki bu zaten yaptığı bir şey.
Ben Mete'ye artık telefon açacağım.
Aynen.
Safranbolu'ya gelince Mete geliyorum diyeceğim. O zaten masayı hazırlayacak.
En güzel şekilde hazırlayacağız.
Ben de buraya geleceğim inşallah.
Hiç merak etme.
Ama Amasra'mızı size biz gezdirelim. Aynı zamanda bir tekne turunda da bize eşlik ederseniz beraber Mete Bey organize etsin bunu.
Evet.
İnşallah Mete onu o yazın inşallah organize eder.
Bir sonraki yolculuğumuzda evet. Havalarda. Evet.
Havaları iyi olduğu zaman güzel gezeriz.
Denizden çünkü Amasra çok başka bir keyifli oluyor.
Mutlaka öyledir.
Yani sizi o şekilde ağırlamak isteriz yani.
Mutlaka öyledir. Mutlaka öyledir.
Evet. Bartın'da tabii 66 bin Bartınlı bizi izliyor.
Öyle mi?
Siz de tabii gönüllere taht kurmuş, bizim çocukluğumuzun, gençliğimizin gerçekten geçtiği o dönemlerde Çok güzel işlere imza attınız. Milyonlar takip ediyor sizi. Son olarak ne söylemek istersiniz Bartın'a?
Vallahi ben ne diyeyim, aslında çok da fazla insanla ayırmıyorum. Bartınlı, Amasralı, bütün Türkiye'ye buradan Bartın'a, Amasra'ya, bütün Türkiye'ye enişten sevgiler. Bizi izleyen herkese sevgiler, saygılar, bol müzikli günler diliyorum.
Hoş geldiniz, sefa getirdiniz tekrardan. Sizi tekrardan Amasra'da görmek istiyoruz, ağırlamak da istiyoruz.
Sağ olun.
Çok bu röportajı bize imkan sağladığınız için de ayrıca teşekkür ederiz size ve ekibinize.
İnşallah, inşallah. Estağfurullah, ne demek. Ne demek, sağ olun.
Çok teşekkür